Merhaba arkadaşlar, sayfa içerisinde bulunan bazı ifadelere ait aynı sayfanın en altında bulunan açıklamalara dipnot adı verilmektedir. Eğer açıklama sayfanın sonunda değil de bölüm sonundaysa son not adını almaktadır. Bu videomuzda belgeye dipnot ve son not ekleme ve aynı zamanda kaynakça oluşturma konusunu anlatmaya çalışacağım. Herhangi bir kelimeye dipnot eklemek için dipnotun sayfa içerisindeki bulunacağı yeri tıkladıktan sonra normalde kelimeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde de kelimeyi seçtikten sonra da yapabilirsiniz bunu. Kelimeyi seçtikten sonra veya doğrudan tıklayarak da gerçekleştirebilirsiniz. Başvuru sekmesi içerisinde, başvurular sekmesi içerisinde bulunan dipnot ekle isimli aracı kullanabilirsiniz. Bu butona bastığınızda imlecinizin bulunduğu yere bir rakam eklenecektir. Aynı zamanda sayfanın en altında bir açıklama bölümü içerisinde yukarı verilen numaranın bu kısımda da üst bilgi olarak yazıldığını göreceksiniz. Ve sizden burada bir açıklama yazmanızı isteyecektir. Bakalım neye vermiştik biz? Bakın ofis ifadesine bir dipnot vermişiz. Hemen dipnotu girelim. Microsoft'a ait paket programdır diyelim. Mesela birinci dipnotumuz bu olsun. Başka bir tane daha dipnot verelim. Örneğin Excel kelimesine de biz dipnot vermek istiyoruz. Bakın seçtikten sonra yine dipnot ekle seçeneğini seçtiğinizde arkadaşlar, bakın Excel'e 2 sayısı getirildi. Aynı zamanda alt tarafta 2 numarası konuldu. Buraya da elektronik tablolama programı şeklinde yazımızı yazalım. Buraya yazdığınız açıklama üst tarafta aynı numarayı verdiğiniz kelimenin veya ifadenin açıklamasıdır. Siz üst tarafta dipnot için numara ekledikçe alt taraftaki rakamların da artırıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Dipnotlar sayfanın başından sonuna doğru sıralı bir şekilde artarak numaralandırılmaktadır. Daha önce verilen iki dipnot arasında başka bir noktaya dipnot verildiğinde numaralar tekrar düzenlenecek ve sıraya sokulacaktır. Bakın bir ofis, iki burada Excel. Ben örneğin paket kelimesine bir dipnot daha eklemek istiyorum. Normalde 3 olarak beklenirken bakın bu 2 oldu ama bir sonraki 3 olarak değiştirildi ve alt tarafta bize 2 için bir alan açıldı. İlla ki yukarıdan aşağı sırayla gidecektir. Diyelim ki bir başka sayfaya dipnot ekliyorsunuz. Örneğin son kullanılanlar seçeneğini dipnot ekle dediğinizde sıradan yine 4 numarası verilecektir ama bu dipnot hangi sayfadaysa o sayfada gösterilecektir açıklama alanı da. Örneğin dosya sekmesine de bir dipnot daha ekleyelim arkadaşlar. Başvurular sekmesinden dipnot ekledik. Bu da 5 oldu. Diyelim. Bakın 5 tane dipnot ekledik. Bunlardan 3 tanesi ilk sayfanın en altında, 2 tanesi 3. sayfanın en altında gösterildi. Herhangi bir kelimeye son not eklemek için son notun sayfa içerisinde bulunmasını istediğiniz yeri tıklayarak veya hangi kelimeye son not vermek istiyorsanız onu seçtikten sonra başvurular sekmesinde bulunan son not ekle simgesini kullanmanız gerekmektedir. Son not ekle dediğiniz zaman arkadaşlar Roma rakamlarıyla son notu belirttiğiniz kelimeye ekleyecektir ve bölümün sonuna ekranda gördüğünüz şekilde bir tane açıklama alanı gelecektir. Bu açıklama alanı bölüm sonundadır. Tabii ben şu anda hazırladığım belgede bölüm sonu eklemedim arkadaşlar. Bölüm sonu eklemediğim için doğrudan bu bölümde gösterildi. Aslında bölüm sonunu da sayfa düzeni sekmesinden Kesmelerin içerisinde bölüm sonları bölümden sonraki sayfa diyerek de eklemeniz mümkündür. Böylelikle arkadaşlar bölüm sonu hazırlanmış olacak ve bu açıklama o bölüm sonunun olduğu kısma yazılacaktır. Şu anda bende bölüm sonu olmadığı için en son sayfaya kadar getirildi. Son notlar da aynı dipnotlarda olduğu gibi bölümün başından sonuna doğru sıralı bir şekilde numaralandırma söz konusudur. Daha önce verilen iki son not arasında başka bir noktaya son not eklediğinizde numaralar tekrar düzenlenerek sıralanacaktır arkadaşlar. Sayfa üzerinde bulunan herhangi bir dipnotu tıkladıktan sonra veya son notu tıkladıktan sonra başvurular sekmesinde bulunan bir sonraki dipnot seçeneğinin yanında bulunan ok işaretini tıklayarak bir sonraki dipnot seçeneğini veya bir önceki dipnotu, bir sonraki son notu veya bir önceki son notu görebilirsiniz. Örneğin ben buradan bir sonraki dipnotu tıkladığımda bakın imleçim şu noktaya geldi. 2 numaralı dipnotu görüyorum. Tekrardan bir sonraki dipnot dediğim zaman bu sefer bakın imleçiniz burada yanıp sönüyor ve 3 numaralı dipnota geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçtikten sonra imleç sizin isteğinize göre gerekli yere yönlenecektir. Yine başvurular sekmesinde bulunan notları göster aracına tıklayarak açılan iletişim kutusundan dipnot alanını göster veya son not alanını göster seçeneklerinden istediğinizi tıklayıp tamam butonuna basarak dipnot alanına veya son not alanına doğrudan gidebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle mezuniyet tezleri olmak üzere hazırladığınız bir belgede intihal olmaması için kullanılan kaynaklara atıfta bulunmanız gerekmektedir. Bu sebeple hazırladığınız bir belgeye başvurular sekmesi yardımıyla kolaylıkla alıntılar ekleyip kaynakçanızı kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Normalde birçok yüksek lisans öğrencisi veya doktora öğrencisi gerek kaynakçayı gerek atıfta bulunan alıntı olduğunu gösteren o ifadeyi eliyle yazmaktadır. Bu da kullanıcılar için büyük bir zorluk ortaya çıkartmaktadır. Bunun kolayca hazırlanabilmesi için Word'de başvurular sekmesinde bulunan alıntılar ve kaynakça alanını kullanabilirsiniz. İlk olarak başvurular sekmesindeki alıntı ekle aracını tıklayarak karşınıza gelen yeni kaynak ekle seçeneği yardımıyla kaynağın buraya eklenmesi gerekmektedir. Bu seçeneği seçtiğinizde kaynak oluştur isimli pencere karşınıza gelecektir. Bu kutucuğa kitapla ilgili bilgileri girmeniz gerekmektedir. Bilgileri girdikten sonra tamam butonuna bastığınızda hem imleçinizin bulunduğu yere hem de sisteme kaynağınız eklenecektir. Bakın burada yazar adını şu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Düzenle kısmına girip soyadı Efe, adı Cengiz. İlk adı olmadığı için ekle dediğinizde ve tamam butonuna bastığınızda Efe Cengiz bu şekilde gelecektir. Kitabın başlığı. Bakın bilgileri bu şekilde girdikten sonra tamam butonuna bastığınızda imleçin o an bulunduğu noktada bir alıntı olduğunu gösteren ifademiz bulunmaktadır. Aynı zamanda alıntı ekle bölümüne girdiğiniz zaman bu kaynağın sisteme eklendiğini göreceksiniz. İlerleyen kısımlarda aynı kaynaktan tekrar bir alıntı daha yapılacaksa arkadaşlar doğrudan alıntı ekle deyip bu seçeneği seçtiğinizde gördüğünüz gibi alıntınız eklenecektir. Bir başka kaynak daha ekleyelim arkadaşlar.
Bakın bilgilerini girdim. Tamam butonuna bastığım zaman alıntı buraya eklendi ve kaynağımız da kaynakların arasına eklendi arkadaşlar. Başvurular sekmesinde bulunan kaynakları yönet seçeneğini seçerek daha önce eklediğiniz kaynakları görebilir, düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Burada soldaki liste kutusunda Word'e daha önce eklenen kaynakları, sağdaki liste kutusunda ise şu an hazırladığınız belgede kullanılan kaynakları gösterilmektedir. Evet, ekranda gördüğünüz şekilde arkadaşlar şu anda belgemizde 3 tane kaynak var. Ben buradan bazı kaynakları silmek istiyorum. Örneğin en son eklediğimiz Cengiz Efe kaynağını silmek istiyorum. Yapmam gereken şey buradan seçtikten sonra, listeden seçtikten sonra sil butonuna bastığınızda kaynak silinecektir. Benzer şekilde bakın o kaynağı sayfa üzerinden de silmeniz gerekecektir arkadaşlar. Herhangi bir kaynağı seçtikten sonra düzenle butonuna basarak tekrardan o kaynakla ilgili değişiklikleri de gerçekleştirmeniz mümkün olacaktır. Ana listedeki kaynaklar için düzenleme gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yeni bir kaynak oluşturmak istiyorsanız dilerseniz buradaki yeni butonuna basarak daha önce yaptığımız gibi yazar adı, kitabın başlığı, yıl, şehir, yayıncı gibi bilgileri girerek yineden tamam butonuna bastığınızda listeye eklenmesini de sağlayabilirsiniz. Bütün ayarlamalarınızı yaptınız. En son arkadaşlar bakın kaynaklarımızı ekledik. Her şey tamam. Artık kaynakça oluşturmak istediğinizi düşünürsek. Öncelikle kaynakçayı nereye oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar o noktaya gitmeniz gerekecektir. Ben kaynakçayı şu noktaya oluşturmak istiyorum. İmleci bu noktaya getirdikten sonra kaynakçayı oluşturmak için yine başvurular sekmesinde bulunan kaynakça aracının altındaki başvurular, kaynakça, sözü geçen çalışmalar, artık herhangi seçeneklerden bir tanesini seçebilirsiniz. Siz başlık olarak ne istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Biz kaynakça seçeneğini seçiyoruz ve kaynakça seçeneğini seçtiğiniz zaman belgenizin kaynakçası otomatik olarak hazırlanacaktır arkadaşlar. Dilerseniz buradaki metin üzerinde değişiklikler gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin şu ifadeyi tırnak içerisine almak istiyorsunuz. O zaman buraya kendiniz tırnak atabilirsiniz veya bunu kaynağa girerken de tırnak halinde yazabilirdiniz arkadaşlar. Bakın şu kısımlarda tırnak atabilirsiniz. Yazıların boyutlarını değiştirebilirsiniz, puntolarını değiştirebilirsiniz. Gerekli düzenlemeleri istediğiniz gibi buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaynakçanızı ekledikten sonra belgenizde değişiklik yaparsanız, örneğin şuraya bir kaynak daha ekleyelim. Alıntı ekle dedik. Yeni kaynak ekle diyelim. Yazar. Bakın yeni bir kaynak daha ekledik buraya. FB olarak geldi. Şimdi ben bunu güncellemek istiyorum. Bu ifadede ilgili yere nasıl yerleştireceğim? Yapmamız gereken tek şey kaynakçayı tıkladıktan sonra alıntıları ve kaynakçayı güncelleştir butonuna bastığınız zaman en son eklediğiniz kaynak da buraya gelecektir arkadaşlar. Farklı bir şey yapmanıza gerek kalmayacaktır. Kaynakçanızı silmek için arkadaşlar kaynakçayı seçtikten sonra sol üst köşesindeki 3 nokta düğmesini tıklayarak klavyeden delete tuşuna basabilirsiniz. Delete tuşuna bastığınız zaman kaynakçanız bu noktadan silinecektir. Videomuzu kapatmadan önce sağ alt köşede bulunan abone ol linkini tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.